Bir şair, yazar, veteriner, öğretmen ve milletvekili olan Mehmet Akif Ersoy, Türk milletinin bağımsızlık mücadelesinin simgesi haline gelmiş olan İstiklal Marşı'nı yazmıştır. Türk tarihinde önemli bir yere sahip ve Kurtuluş Savaşı döneminde sergilediği mücadele ile milletine örnek olan vatan şairi Mehmet Akif Ersoy'u ölümünün seksen dördüncü yıl dönümünde saygı ve rahmetle anıyoruz.
Mehmet Akif Ersoy deyince e, benim doğrudan aklıma gelen e, ahlakını ve karakterini özetleyebileceğim üç temel kavram e, tabii ön plana çıkıyor. Bunlardan bir tanesi doğruluk ve sadakat. Bunları eş anlamlı bir şekilde de düşünerek söylüyorum. İkincisi ahde vefa ve sözünde durma. Üçüncüsü de mücadele ve mukavemet. Bundan hareketle son devrin yetiştirdiği en mümtaz aydınlarımızdan bir tanesidir Mehmet Akif Ersoy. İstiklal Marşımızın şairi, milli şairimiz, iman ve istiklal şairi olmakla birlikte İslam şairi olarak da vasıflandırabileceğimiz bir aydınımızdır, mütefekkirimizdir. Türk milletine tercümanı hal olacak tarzdaki birçok eserinde, birçoğu manzum olmak üzere sahibidir Mehmet Akif Ersoy. Ve Türk milletinin kendi çağında ve bugünlerde kalbinde taht kurmuş ve Türk milletine büyük ölçüde rota tayin etmiş önemli kişiliklerden bir tanesidir. Mehmet Akif Ersoy, biraz önce mukavemetten tabii söz ettim. Bunu rastgele söylemiyorum. Yani ilk çocukluk yıllarından ilk gençlik hayatına kadar, gençlik hayatından işte orta yaşa kadar ve ömrünün son demlerine kadar Mehmet Akif Ersoy aslında büyük badirelerle, büyük sıkıntılarla yüzleşebilmiş bir kişiliktir. Çocukluğunda işte Fatih'te dünyaya gelmiş, İstanbul Fatih'te. Çok erken yaşlarda tabii babasını kaybetmiş. Ardından işte Rüştiye'ye devam etmiş ve işte Mülkiye'ye devam edeceği yerde doğrudan Baytar Mektebi'ne gitmiş. Daha kısa süre içerisinde biraz da pragmatik düşünerek hayata atılmak ve işte maişetini karşılayabilmek düşüncesiyle belki böyle bir yolu tercih etmiş. Ve o yıllardan itibaren de edebiyatla ilgilenmiş, şiirle ilgilenmiş ve sanat hayatı içerisinde, edebiyat hayatı içerisinde çok önemli konumlara, noktalara kadar gelebilmiş. İstiklal Marşı yazılması hadisesi bir hükümet politikası olarak tabii ortaya çıkıyor. bin dokuz yüz yirmi birde birinci İnönü Muharebesi'nden sonra o gün hükümet Maarif Nezaretini görevlendiriyor. Yani Milli Eğitim Bakanlığı'nı. İşte ilk yarışmaya çıkarılırken Hamdullah Suphi Bey var, Tanrıöver.
E, ve e, milli bir e, marş yazılması için e, bu şekilde faaliyetler başlamış oluyor. İşte arkadaşı Hasan Basri Çantay e, gibi kişiler e, tabii devreye giriyorlar. Eşref Edip gibi kişiler Mehmet Akif'teki bu yeteneği biliyorlar. Muazzam bir yetenek var tabii. E, büyük bir sanat ruhu var ve e, toplumu da e, milletin dertlerini de çok iyi bilen bir şair. E, toplumcu gerçekçiliğin gerçekten e, öncülerin öncüleri arasında sayılabilecek bir edebiyatçı ve e, sonunda kendisini ikna ediyorlar.
Mısır zaten bizim vatanımızdır. Biliyorsunuz Mısır'a bin üç yüzlerde, on üçüncü asırda Batılılar Türkiye adını vermişlerdir. Yani Mısır'a gidişi vatandan gaybubet gibi gözükür ama orada Mehmet Akif'i ağırlayan, davet eden Mısır Türklerinden, Hidivlik ailesinden Abbas Halim Paşa'dır. Onun önce misafiri olur, sonra Kahire Üniversitesi'nde hocalık yapar. Tabii çok sıkıntılı günler geçirir. Ee, niye gittiğini e, tek cümleyle izah etmek zor. Türkiye Cumhuriyeti'nde bin dokuz yüz yirmi beş yılında yoğun bir kültürel değişim süreci yaşanır. Bu konuda devrin siyasetçileriyle aynı düşünmemektedir. Akif İslam medeniyetini benimsemiş ve bu konuda hayatının sonuna kadar da istikrar içinde olmuş bir şahsiyettir. Akif'in e, hayatının son yılı e, biraz e, rahatsız geçmiştir. Akif sportmen bir insandır. Üniversite yıllarında kısbet giyip meydanlarda güreş tutmuş. Devrin usta pehlivanlarından güreş öğrenmiş bir insandır. Şimdi böyle bir sportmen insan e, siroz hastalığına tutuluyor. Tabii o Mısır günleri, on bir yıllık Mısır dönemi e, bir hayli huzursuz, yoksul, maaşsız, kimsesiz bir dönemidir. Lübnan tarafına gelir siroz hastalığı teşhisi konunca kendisi de bu tür işlerden anlayan bir insandır. Orası yaylalıktır, hani temiz havalıdır. Daha sonra kestirir tabii. Yani ömrün sonuna yaklaştığını anlayınca vatanda ölmek ister ve Türkiye'ye ölümünden altı ay önce döner.